Arkadaşlar yani şimdi ben hepini aynı şey bak yazıyorum. Yani lanet geldi. Bak vallahi billahi etimle kemimle yani şurada 5 senedir tamam mı, doğru düzgün bir tane galip geldi bir maçta program yapamadık ya. Yani makara yapayım diyorum ya şuraya neler yazdım ya. Çıkacağım bir şeyler yazacağım yapacağım. Yapamıyoruz. Ya burada benim makara yapıp yapmamam önemli değil. Camianın rahat nefes almasıyla ilgili bir makara yapamıyoruz. Yani Galatasaray'a, Fener'e, hakemlere, federasyona, MHK'ye, PFDK'ya tamam buraya konuşmamız lazım bunlara. Yani cephe açmamız lazım bunlara karşı. Ama takımın galip gelememesinden dolayı abi yapamıyoruz bunları. Yani şimdi adamlar tam bunlara konuştuğum zaman ben şimdi Güntekin Onay demiş ki yönetmenlerin
Evet, ben hemen açıklamasını okuyayım çünkü biliyorsunuz belki izleyicilerimiz de biliyordur. Sergen Yalçın mücadele öncesinde yayıncı kuruluşun mecburen sorularını tabii cevapladı ve orada tabii ki biraz sitemkar konuştu. Dedi ki bizim beIN Sports'la ilgili biraz hem futbolcularımızın hem de benim biraz sıkıntılarımız var. Çünkü pozisyon tekrarlarını çok önemli pozisyon tekrarlarını göstermediniz dedi. Güntekin Onay'ın da hemen karşılaşma öncesinde bununla ilgili bir açıklaması var. Diyor ki pozisyon tekrarı konusu yönetmenlerin işi. Yönetmenlerin oyunu yaşaması, oyunun içinde olması ve konsantrasyonu.
ya Güntekin Allah'ını seviyorsan bak oturduk yedik kalktık içtik. Allah'ını kitabını seviyorsan kardeşim.
18-20 kamera var.
Ya sev de bırak Allah'ını seviyorsan.
beIN Sports herkese eşit mesafede.
Ya ne yönetmeni? Yönetmen kimin neresinde çalışıyor kardeşim ya? Yönetmen de beIN Spor'ta çalışmıyor mu? Söyleyin dersin o zaman. Yayınlasın. 30 tane açıdan kamera geliyor. Ben bunu Yasin Kol geldim buraya programda Galatasaray maçından sonra normal maç yönetti diye seyrettik kardeşim. Ertesi gün önümüze sosyal medyadan bir pozisyonlar getirdiler. Diyoruz ki bu pozisyonları biz nasıl görmedik diyoruz ya. Ya yayınlamıyorsunuz kardeşim. Yayınlamıyorsunuz. Sen bana ne anlat yönetmeni bilmem nesi ya. Yapma Güntekin ya. Allah'ını seviyorsan yapma ya. Ya böyle olmaz ya. Tamam oradan ekmek yiyorsun eyvallah da böyle olmaz. Ya ben şunu anlamaya çalışıyorum. Ben Galatasaray'ın maçlarını seyrettiğimde 20 açıdan Osimhen'e bir pozisyon yapılsın. 20 açıdan gösteriyorlar Osimhen'in pozisyonunu. Barış Alper'in düşüş teknikleri. Torreira'nın bilmem nesi. 1000 tane seyrediyoruz. Ben bize yapılan pozisyonu niye göremiyorum? Göztepe maçında Abraham'a yapılan %1 milyon penaltıyı ben 2 tane açıdan göremedim ya. Göremedim kardeşim. Ne yönetmeni ya?